Sürekli oğullarını ölüme yolladım. Üç kardeşin de senin yüzünden öldü baba. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Ölme sırası senin. Son zamanlarını iyi yaşa. Geliyorum. Koruma, merhaba. İçeri girebilir miyim? Tabii ki Ogeday Bey. Hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktunuz. Ya biraz işlerim vardı da. Neyse haydi. Görmek için sabırsızlanıyorum. Tik. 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 Tak. Tik. Tak. Tik. Tak. Tik. Tak. Geldim. Babacığım. Nasılsın?
Sana bu eve bir daha gelmemeni söylemiştim Ogeday. Kardeşlerin gibi olsana biraz. Laf dinle.
Olanlardan haberim yok mu zannediyorsun ha? Tüm kardeşlerim senin yüzünden öldü. Biliyorsun değil mi? Hepsi senin yüzünden öldü baba. Açtırma adımı benim. Şimdi tüm kardeşlerimi ölüme yolladım. Yok sen başa geç, yok bu geçsin, yok sen bu işe bakma. Ne zannediyorsun kendine? Senin yüzünden ailemiz bitti be. Herkesi öldürdün. Annemizi de sen öldürdün. Çocuklarını da sen öldürdün. Sen niye hala hayattasın baba? Hayatta olmayı hak edecek ne yaptın ha? Ne yaptın? Şimdi burada senin kafana sıkacağım. Ve sen de ölmüş olacaksın. Daha sonrasında korumaların gelecek. Yüksek ihtimalle onlar da beni öldürecek. Ama bu iş bitmiş olacak en azından. Haydi görüşürüz Cengiz Erdenet. Geber! Tapuyu da ver bana. At gitsin şu tapuyu. Evet. Cengiz Erdenet'in sonu bugün. Şimdi korumalar gelir ne oluyor diye. Heh. Olamaz, içeride ne oldu? Jedi ne yaptın sen? Geber! Olamaz. Vay be. Erdenetler öldü. Onların yerine başa ben geçtim. Korumalar böyle istedi. Aynen öyle. Artık yeni korumaların başı benim. Erdenetlerden kimse kalmadığı için bunların yeni yerinin bir koruma gerekiyordu. Bunlar da beni seçti. Gerçi bu Erdenetlerin de son zamanlarda hiçbir şey kalmamıştı. Savaşta çok şey kaybettiler. Artık ne güçleri var, ne bir şeyleri. Sadece bu ev ve bu korumalar var. Bunlarla da çok bir şey yapılamaz ama yapılabilecek bazı şeyler var. Aynen öyle. İlk planımı devreye soktum. Fakire kaçırdık. Fakir şu anda evde. Aynen öyle. Şehre fakirin sahte ölüsünü yollayacağım. Bu sayede zengin psikolojik olarak çökecek.
Daha sonrasında Kerem komiseri kaçıracağız. Ve aynı şeyi onun için de yapacağız. Zengin ikisinin de öldüğünü düşünüp psikolojik olarak yıkılacak. Ve daha sonrasında güçsüz kalacak. Son bir saldırıyla da hem şehri hem zengini alacağız. Aynen öyle. Plan iyi. Şimdi hemen şu korumalarla konuşayım. Koruma. Bak şimdi. Bana fakirin birebir bir kopyasını yapacaksın. Ama ölmüş olacak, tamam mı? Daha sonrasında onu şehre isimsiz bir kargoyla yollayacaksın. Zengin karşısında gördüğü şeyle neye uğradığını şaşıracak. Fakirin ölüsü. Ama sahte olacak. Dediğim gibi gerçek fakir bizim elimizde olacak. Hiçbir şey anlamayacaklar. Sorun yok, tamam mı?
Tamamdır, siz nasıl isterseniz. Hemen şimdi hazırlatıyorum. Merak etmeyin. Fakirin sahte ölüsü birazdan yola çıkacak. Öğlen gibi de oraya varmış olur. Tamamdır. Ben hallediyorum. Siz gidebilirsiniz.
Güzel. Bu plan iyi bence. Patronların ölmesinin sebebi biraz da kötü plan yapmalarıydı. Aynen öyle. Sonuçta yani bu kadar güçlü bir aile böyle adamlar ölmezdi. Adamların planları çok iyiydi. Hiçbir şekilde darbe almadılar. Evet, ilk başta Çağatay abim, daha doğrusu benim abim değil, Çağatay Bey'den bayağı bir darbe aldılar. Fakat geri dönmesini bildiler. Bizimkiler bunu başaramadı. Bu yüzden de öldüler zaten. Neyse. Şimdi şu korumanın hazırladığı paket yola çıksın da bunu bir karşılayalım. Daha sonrasında zengin arayacak zaten. Ama zengine hiçbir şey çaktırmamam lazım. Eğer zengin bunların sahte olduğunu öğrenirse bu bizim için çok kötü olur. Aynen öyle. Neyse, en iyisi bekleyeyim. Şehri turlamamız söylendi güvenlik açısından. Ne olur ne olmaz, belki bir şey yakalarız. Herhangi bir saldırıya önleriz. Aynen öyle. Sonuçta mantıklı bir şey. Arka tarafa da gitse miydim ya? Neyse, oraya da bir gideyim, ne olur ne olmaz. Aynen öyle. Gitmekte fayda var. Şöyle gideyim. He? Ne ya? He? Olamaz. Fakir Bey burada. Fakir Bey. İyi misiniz? Fakir Bey. Fakir Bey, ses verin. Olamaz. Zengin Bey'e hemen haber vermem lazım. Telefonum nerede? Olamaz. Telefonum da yok. Olamaz. Zengin Bey. Hemen Zengin Bey'in yanına gitmem lazım. Koş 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 koş. Bu ne ya? Olamaz olamaz. Hemen Zengin Bey'in yanına gitmem lazım. Koş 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 koş. Çok geç kaldım, çok geç kaldım. Hadi artık, hadi. İşte Zengin Bey, çabuk benimle gelmeniz lazım. Fakiri buldum. Ne dedin sen? Fakiri mi buldun? Neredeymiş fakir? İyi mi şu an? İyi değil Zengin Bey. Şehrin girişine bırakmışlar. Yerde kanlar içinde yatıyor. Ne olur gelin. Çabuk çabuk. Ne diyorsun polis sen? Sen burada kal. Hayır. Polisin dediği gerçek değil. Öyle bir şey yok. İnanmıyorum. Polis ya bana şaka yapıyor ya da beni şehrin sonuna götürmeye çalışıyorlar. Aynen ya, sonra bir sürpriz falan vardır büyük ihtimalle, o yüzdendir. Aynen, inanmıyorum. Hani yok burada hiçbir şey. Ha?
Hayır. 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 Gerçekmiş. Fakir. Kardeşim iyi misin? Fakir. Fakir iyi misin? Fakir. Fakir. Bu ne ya? Bu işte bir gariplik var. Allah Allah. Bu nasıl saç ya? Böyle saç mı olur? Ayrıca bu kanlar da bir garip. Bu işte bir iş var ya. Bu sanki fakir değil. Fakir. Bu işte bir iş var ya. He? Gözünü kırptı. Bu ölüyse nasıl gözünü kırpıyor? Sahte bu. Bu gerçek bir fakir değil. Bize oynanmış bir oyun. Evet, bu yerdekiler de gerçek değil bence. Bir bakayım. He? Ketçap bu. Bizi kandırıyorlarmış. Hemen gideyim de polise haber vereyim. O da korkmasın daha fazla. Gerçek fakir bu değil. Evet, fakir kaçırıldı. Doğru. Ama bu ölen fakir değil. Gerçi bu ölen biri de değil. Gerçek değil çünkü. Gideyim polise haber vereyim. Birisi bizi kandırmaya çalıştı. Polis! Hiçbir sıkıntı yokmuş. Fakir orada yatıyor. Ölmüş ya, bir şey yok. Ne diyorsunuz siz Zengin Bey? Ölmüş, nasıl bir şey yok? Ya koruma, şaka yapıyorum. Gerçek fakir bile değil o. Kandırmışlar seni. Yerdeki farklı biri. Kandırmışlar. Söyleyin onu oradan kaldırsınlar. Korkmanıza gerek yok. Şimdi mafyadan geriye bir tek abi kaldı. Mafyanın abisi. Abisi babasını öldürmüş. Gerçekten çok şaşırdım. Beklemezdim onlardan böyle bir şey ama bunlar garip aileler ya. Neyse. Bu erdenetlerin kökünü kazımış olduk. İyi oldu. Şimdi birazcık yukarıda çalışacağım. Aynen öyle. Fakiri nasıl kurtarabiliriz? Ne yapabiliriz? Biraz bunlar hakkında düşüneceğim. Geçeyim bilgisayarın başına. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Eve arkadan bir silah sıkacağız. Daha sonrasında abi daha önce böyle işleri yapmadığı için korkacak. Neredeyse bütün adamlarını oraya yollayacak. Geriye çok az adam kalacak. Kalan adamları da biz toplu bir askerli bir şekilde gideceğiz. Kalan adamlarla beraber mafyanın abisini de bitirdiğimiz zaman bu iş bitmiş olacak. Aynen öyle. Ama bir dakika ya. Beni arayan mafyanın abisi değil de. O zaman mafyanın abisi de mi öldü? Çünkü en üstte kim olursa o arar. Demek ki mafyanın abisi de ölmüş. O zaman korumalardan biri başa geçmiş. Evet. O zaman o korumayı indireceğiz. Bu kadar basit. Neyse. Öyle oturayım, arkama yaslanayım. Ay.
Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.